Çok açtın sesini, biraz kıs.
Baba daha kumandaya bile dokunmadım. Bir de bayıl istersen baba, bir de bayıl. Heh kanka gidiyoruz değil mi yarın? Buluşuyoruz yani.
Annemle kavga ettim kanka ya.
Annenle mi kavga ettin? Ulan annene atarlanırken bana mı sordun yanlış yaparken?
Ah.
Valla bilmem, benim suçum yok. Gidiyoruz.
Al evladım.
Bu ne? Şeker olduğunu görüyorum.
Şeker.
Para nerede?
Para yok evladım.
Geri zekalı.
Ah.
E senin emekli maaşın nereye gidiyor?
Sen ikizler burcusun.
Yok ben ikizler burcu değilim.
Ama burada öyle gözüküyor.
Hayır değilim abi, ben Koç burcuyum. Senin cinlerin bozuksa ben ne yapayım?
Ah.
Ha ben ne yapayım?
Evet, sınavınız.
Ulan hani kolay soracaktım, milattan öncesi ben ne bileyim, milattan önce mi doğdum?
Ah.
Burada tek bildiğim adım soyadım. Al buradan puan versin geri zekalı. Merhaba, ben iş başvurusu için gelmiştim.
Daha önceden deneyiminiz var mı?
Yok, önceden deneyimin olmadı.
Biz tecrübeli eleman arıyoruz.
Tecrübeli eleman arıyorsunuz. Sen almazsan işe, o almazsa. Benim ne zaman tecrübem olacak?
Ah.
Ha gerizekalı, nasıl tecrübem olacak? Oha kanka, Ahmet burada, sakın bakma.
Ne, nerede? Ah.
Gerizekalı, sana bakma demedim mi?
Aa, bu senin oğlan mı? Ne kadar büyümüş.
Yani mantık olarak değişiyoruz. Sonuçta yıllar geçmiş, tabii ki de büyüyeceğiz. Geri zekalı.
Ah.
Sen buruşmuşsun. Ben sana bir şey diyor muyum ha? Bir şey...
Evet, tahtaya kim gelecek? Cengiz.
Sence ben biliyor gibi gözüküyor muyum? Bilsem kendimi yırtmaz mıyım burada geri zekalı ha? Kanka bana Twitter'dan gönderme yapmış.
Ne yazmış?
Hashtag evde kal yazmış.
Ne alaka abi?
Ne E'si kanka? Şimdi benim ismim ne? Cengiz. Cengiz'in ikinci harfi ne? E. Şimdi evde kalda kaç tane E var? İki tane E var. İki ile ikiyi topla dört. Şimdi hashtag kaç tane kullanmış? Bir tane hashtag kullanmış. Dörtten bir çıkar üç. üç Nisan'da ben doğdum. üç Nisan'da bu bana ne hediye aldı? Ayıcık aldı. Ayıcığın üzerinde ne yazıyordu? Seni seviyorum. Yani hala bana aşık.
Ah.